Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, sizler için hazırlamış olduğumuz yine muhteşem bir dua var arkadaşlar ve konu başlığımız ise şöyle. Bu dua ile panik atak hastalığından kurtuldu. Panik atak duası arkadaşlar. Panik atak ve kurgulardan kurtulmak için Ya Kuddus Celle Celaluhu. Panik atak, kurgu, vesvese, bunalım, kaygı, korku ve evham hastalığı olan kimseler 21 ya da 41 gün 170 defa Ya Kuddus Celle Celaluhu'nu zikreder ya da bir bardak suya 170 defa okur içerse inşallah bu hastalıklardan Allah'ın izniyle kurtulurlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise de acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerimize de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.